Hemen arkadaşlar başlayalım. Şöyle. Oo, evet, elmaslarımız varmış. Burada paramız var, böyle alalım hızlıca arkadaşlar. Oy, paralar güzel. Hızlıca yatırmaya başlayalım. Nerede onlar? Heh, burada burada alalım. Neredeler? Heh. Dümdüz şöyle alalım şunları. Heh. Al, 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 al. Evet. Bu arada arkadaşlar ben bunları burada böyle alıyorum. Şu zaten like atıp abone olmak ücretsiz. Şuradan iki dakikanızı almadan bir like atıp abone olur musunuz? Evet, biz alalım buradan konuşurken. Evet. Evet. Bayağı aldık yani. iki dakikada yaptık bir yarısını. Bakalım daha başka yerler var mı? Oo, daha var herhalde. Şu iki bin lirayı da buradan çekelim. Yol satın aldık. Bunu da aldık. Bunları da al. Şu cepheyi de al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Oh, biz yarı paramızı yaptık ama bir bakalım mısırımıza. Birazcık olmuş. Evet, alalım. Oğlum, ana. Arkadaşlar çok güzel yapıyoruz şu an. Abi çok güzel oldu. Şuna koyalım. Ben iskeletlerden korkarım. Bakalım ne diyor bize. Ya yapıyor bize. Sonrakine tıklayalım. Don't me me be help. Ne diyorsun lan? I was. Abi ben iskeletlerden korktum ya açıkçası. Size ne dediğini de bilmiyorum. Hemen biz buradan kaçalım. Şu dış cephelerini falan yapalım. Var ya. Evet. Bayağı para harcadık. Yarısı bitti lan. Ama bir bakalım şuraya gidip. Aa. Ana biz üzerimde bize havuz yapmış. Oo, Mısır piramidimiz olmuş şimdi. Şimdi dekorasyon yapmak kaldı. Oh. Bu su da birazcık sıcak ha. Anam yanıyor babam. Babam yanıyor zıpla. Aa, aa, çok sıcak bunlar. Oy. Arkadaşlar. Çok sıcakmış. Evet. Zemini uzata tıklayalım yedi bin liraya. Evet. Alacağım. Şuradan altın mısır heykelini alalım. Abi ne güzel oluyor lan. Aa, ben mumyalardan birazcık korkarım. İnşallah canlanmazlar. Canlanırsalar çok kötü yandık vallahi. Evet. Mumyalar bunu değil de aydınlatmaları falan alalım. Tamam, şimdiden paramızın yarısı bitti. bir bin liramızı çekelim şuradan hızlıca. Evet. Şurada lava havuzu var. Lava havuzunu alalım. Aa, yanıyorum. Suya değmeliyim hızlıca. Ah arkadaşlar. Abi bu ne la böyle? Ana değişik değişik aletlerle. Abi çok değişik. Yetenek diyor. Bakalım biz hangi Mısır kralının şeyindeyiz.
Bakalım. Kleopatra'da değiliz biz. Rameses'teyiz. Ramesses. Tamam iyi. Öyle. Kaç kaç? dokuz yüz dokuz yüz. Oo, demek ki zengin takılıyor bizimkiler. on dört bin lirayı çekelim. Ama daha otuz dört bin gerekiyor. Evet. Mısır krallığımız çok iyi buradan. Ah. Bunu yakayım. Bakalım şuna bir. Selam kardeşim. Nasılsın sen? Allah. Çok korkunç gözüküyor. İnşallah tabutuna çıkmaz. Elmas da topluyoruz bu arada bayağı. Oo, alabiliyoruz şunu. Aldık bir tane daha. Hızlıca paralarımız gelişiyor. Şunlara bak. Biz bunlar gelişirken bir yüzelim mi bir daha ya? Hop. Hoppa. Suyun üstünde zıpladık sanki birazcık. Oğlum ne oluyor lan? Aa, oğlum çık. Hediyeniz hazır diyor. Oo, talep ettik. Oo, bize beleş şeyle elmas gibi bir şey veriyor. Evet. Güzel oldu. Bu ne lan? Bakalım buna günlük hediye. Evet, bu günlük hediyeyi açmak için anahtarımız yok. Evet, hızlıca gene gidelim. Bu arada yarısını çoğunu güzel bir şekilde yapmışız, evet. Alalım şuradan biriken paralarımızı arkadaşlar. altmış iki bin T L. altmış iki bin dolar yani. Oo, bayağı paralı şeyler gelmeye başladı. dokuz bin lirayı çekelim. Şu kırk üçe yeter herhalde. Ana bin lirayla gittik lan. Oğlum ne ara dokuz bin liraya şey oldu. Biz bayağı nakli şeyimizi yaptık. Buraya bir şey var. Bunlar da yet. Anam! Lavın üstünde yürüyorum. Anam anam yandım. Ah yandım yandım ya. Kafam yandı. Şu elli iki binliği değil de şu içerilere bakalım bir var mı? İlk tamamladığımız yerde bir şey var mı? Yok herhalde. Evet. Elmas madeni, elmas nakli, mayın sat, al. Hiç gerek yok. Her iki dakikada elmas düşürüyor. Şunu alabiliriz istesek ama elmas madeni satın al. Oğlum almışım zaten ben. Evet, şimdi devam edelim. Bunlar yüz beş yüz beş vermeye devam ediyor. Ana doksan bin lira ne la? Ana zengin olduk, yaşadık la. Zengin olduk. Ha. Bunlar mı? Bunların hepsini alabilirim. Zengin. Ana param bitti la. Ben de bari bunlarla birlikte gideyim. Anam. Paramız çok hızlı bitti. Abi fakir kaldık. Oo, rüzgarlar çok iyi. Bakın toz çıkıyor. Her yer çok kirli. Ben şu temizlikçileri bir ara çağırırım.
Diyeceğim onlara bu kadar kirlilik yetti artık. Ne yapıyorsunuz siz diyeceğim. altmış bin lirayı ver. Oy, ama lava değme işte. Ay, yanıyor. Buraları daha dolduracağız değil mi? Bakalım bakalım gezelim. Şu piramide bakın ya, çok değişik. Kim yaptıysa eline sağlık valla. Bu, bunu yapmak bir sanat eseri bence. Bakın şu alttaki altı lira da elmas. Bize vereceği elmas bak. Ay, bayağı paramız oldu. <coughs> Evet, şuradan zıplayıp gidip alalım şunu. Oo. Ne paramız gitti? Oğlum sen çok para yiyorsun. Şuradan değmeden zıplayabildik. He, iki dakikada da oldu zaten. kırk bin oldu iki dakikada. Evet, gittik seksen. Evet, aldık şurayı da. Şuralar tamam. Altın damlık satın alındı. Ama şunu alacağız işte bak. Neymiş bu? Altın yükle, yükseltici satın al. Tamam. Alalım. Şu elli dört bin falan da oldu. Aldık. Ama daha yüz bin falan. Şu kapının önünde bir şey var mı bizim görmediğimiz gözümüzden? Evet, çünkü orada sen görmüştüm. Ne yazıyor? Satın al, açık parlat Springs. Gerek yok. Bakalım şuraya bir, şuna bir tıklayalım. Ne olacak? Abi arabamız geldi lan. Hemen binelim arabamıza. Oy. Son gaz. Ay. Ana. Çok iyi la. <laughs> Selamun aleyküm. Aa! O boğuluyorum lan. Çıkmak bilmiyor bu araba. Aa! Lan oğlum. Oğlum sağ tekerlek bile yapamıyor. Lan. Boğulacağım ha şimdi. Oğlum sağa sol gidemiyorum. Ah, hızlıca çık. Çık çık çık. Çık. Oy. Arkadaşlar. Zor. Boğulmaktan kendimi... Oo, piramidimiz güzelmiş. Kardeşim. Ben nasıl araban suya düşmeden dayanabilirim? Bunun kaç lirası birikmiş? on bir K. Bizim yetmiş binimiz var. Arkadaşlar. Daha demin boğuluyordum az kalsın arabanın içinde. Nefesimi zor zor tuttum. Zaten piramitimize gidelim şimdi. Daha da ayrılırız bakarız. Evet. Piramitimiz bayağı yüksek ama zıplayabiliriz değil mi? Güzel piramitimiz bu arada yapmışız. Tahtasıdır, odunudur. Çok güzel. Evet. Bu biz duvara zıplıyoruz böyle. Duvar acaba sinirleniyor. <laughs> Psikopat gibi şeyler diyorum. Duvar nasıl sinirlensin lan? Allah Allah. Oha.
Ne? Bu kadar hızlı para birikmesi normal değil. Arkadaşlar şu paraya bakın lan. iki dakika bir gezip geldik. üç yüz elli bin lira mı ne gitmiş bayağı. Ay, ışıklandırmayı da yaptık. Şuradan kırk binimizi alalım. Evet, gidelim şimdi. Gerçekten zengin olduk. <laughs> Haha. Şunu alalım. Zengin olduk. Oha. Daha para da topluyoruz yani. Alalım şuradan çevre alan satın al. Abi bunlar birazcık pahalanmış. Oo, köprüye bak. Ablacığım. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun orada? Aa, aa, kurtar beni. Allah kurtarsana beni. Oğlum bu nasıl bir şey? Kucağına oturduk. Bakın arkadaşlar. Bir poz verelim şöyle. Oy. Mısır'daki ablamla pozum. <laughs> Evet. Güzel oldu. Şunu alalım platform satın almak. Bir bakalım platform satın alınca ne olacak? Ha, bu kadar büyüyormuş. Aslanlara bak. Ben size alev üflerim lan. Bizim daha çok üfleriz. Buraları falan aldık. Şimdi gidelim. Yapmaya. Ne denir ona? Ha, şurada elmas şeyi var. Onu hiç aktifleştirmeyeceğim. Aktifleşebilirim de. Şurada yüz liramızı çekelim. yüz doksan üç lira. Buradan bayağı para geliyor. Bak yağmur gibi. dokuz yüz dokuz yüz. Alalım şunu da gidelim iki dakikada. Evet. Hemen hızlı bir şekilde hoppala. Abi suya düştük gene ya. Bu ne? Heh. Evet. Şunun neresiymiş? Tapınağın sütunlarını satın al. Aldım. Tapınağın çatısını satın al. Ee, bizim içeriye vereceğimiz para. Tapınağın aydınlatması parasını da verdik. Şunu da verdik. Bunu da verdik derken biz parayı bitirdik ya. İki dakikada bitti valla. Evet, merdivenlerden gidelim iki dakikada. Bayağı paramız gene birikmişti değil mi lan? Evet. yüz kırk lira. Daha demin üç yüz falan iyiydi. Arabamıza gezeriz gene de bu şeyler çok iyi oldu. dokuz yüz dokuz. Başka bir şeyimiz yok mu ya bizim? Bakalım şöyle bütün Mısır'ımıza. Oy, Mısır'ımız bayağı iyi. İçerilerini görüyor musunuz? Bayağı. İşte bu piramidin full sahibi biziz. Hızlıca şöyle dönüp kapıdan gidelim. Evet, böyle de bir zenginliğimiz var. Aha, iki buçuk milyonumuzu alalım. İki dakikada para doldu zaten orada gördüm aldığımız anda. Hemen aslanlara selamun aleyküm diyoruz. Tapınağın çatısını da aldık. Ay, yarısı bitti. Yeşil damlık ne ya? Damlık kaç lira veriyor?
Kaç lira veriyor? üç K mı? Bakayım evet. üç K evet. Diğer şeyler daha az para veriyor evet. Daha fazla para vermesi gerekir bence damlığın. Bu ne? Tapınağa heykel satın al, alalım. Hani lan heykel? Heykel. Aa, o heykel. Oo, bayağı güzelmiş. Ben biz devam edelim. Hızlıca gidelim. Şurada nerede bizim yerimiz? Heh, burası. Paramız gene dolmuş bayağı. Alalım şu paralarımızı. Oo, bayağı güzel. Hala dolsun birazcık. Şuraya bir çıkmayı deneyelim ya. Mısır şeyinin üstüne. Piramidin. Evet. Evet. Hızlıca şuradan. Alın bir çık lan. Tamam biz paramızı alalım devam edelim. yüz lira nakitimizi gene aldık. dört yüz dört yüz ama para gene bitti. Buna verirsem hiç uğraşamam heykel aydınlatmasıyla. Şunu alalım. Yeşil da para gitti zaten. Mavi damlık alalım bir tane. Oho, tüm paramız bitmiş zaten. İlk yüzden gitti. üç yüz üç yüz. Şuna verelim hadi. Heykel aydınlatması da satın alındı. Bakalım. Ha, onlar değil mi? Bu abimiz çok rahat bu arada. Ayaklarını suya uzatmış. Böyle duruyor. Ya bizim gibi çalışmıyorsun böyle, işçi değilsin. Aslında biz işçi değiliz. Buranın sahibiyiz. Uy. Evet. Keşke şu iki yüz üç, iki yüz otuz beş elmasımızı böyle paraya çevirebilse çok iyi olurdu ama olmuyor işte. Hediye hazır diyor. Para verir inşallah. Aldım. Kaç lira veriyor? Güzel ama çok yaramaz yani. Buradan çektiğim paradan daha az. Evet. Hızlıca gidelim. Hop hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi. Heh. Hop bidi hop bidi. Alalım şunu. Başka var. Oha abi yetmiş şey. Mavi damlık kaç veriyor? Mavi damlık da dört buçuk elli falan. He, dört bin buçuk. Evet. Şurada da keşke asansör olsa, iki dakikada gitsek de asansör de saçma olur ha. Antik Mısır'da asansör düşünsen. Düşünemezsin ki. He, buralar kaç, şu anda kaçıncı senede yaşıyoruz biz. Buranın biz yetmiş birinci komutanıyız. Alalım gitsin paramızı, evet. altı bin falan verdi bayağı. Milyonları falan paramızı çıkartacağız. Şu Rabbit şeymiş. Bakalım, evet Rabbit. Rabbit için altı yüz üç milyon gerekiyor. Yaparız. Evet, geçelim, şuraları yapacağız. Anca buraları yapacağız. Çünkü sadece buramız var.
Şurayı da al. Oo. üç yüz yetmiş beş bin lira kırmızı damlık. Oo. Buradan buraya yürümek lezzet abi. Asansör dediğim boşuna olmaz bu arada. Harbi ha. iki dakikada gitmek gerekir. Böyle yürüyoruz anca zıplaya zıplaya. Al parayı aldım. Şimdi iki saat gene gideceğim. Harbi ha. Çok mantıklıydı bu dediğim asansörün. Evet. Alalım, alalım şu kırmızı damlığı da. Kırmızı damlık kaç lira veriyor? Bakayım. Yedi bin buçuk. O da az veriyor gibi sanki diğerkilerine göre. Diğerleri daha yok, onlar az. Güzel, bundan da kırmızı damlıktan da bir iki tane olsa iyi. Alalım şuradan hızlıca. Ne bu? İkinci kat için satın aldım. Oy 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 oy. İkinci katımızı satın almışız da ikinci kata bence çok para gerekecek. Biraz para da olsun. Biz gezelim şöyle. Arabamızı alalım gene. Evet. Hızlıca tıklayalım. Buggy ne abi ya? Buggy ne? Arabanın adı Buggy herhalde. Evet, tıklayalım. Oy. Vım vım. Aha, yollardan gidelim. Oo, selamünaleyküm. Burası kimin şeyiyse. Hemen bir drift. Uy. Kimin kontrol azdır. Hazır değil mi şu lazerler? Oğlum tabi ölürsün lazerlere dersin. Allah Allah. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Biz öldük, geri geldik. Oo, altı yüz. Biz az kalsın burada kalıyorduk valla. Şunu da alalım. bir virgül bir. Abi şuna bak. Heykelin kafası. Korkunç. Bu kendini lavlara atacak ha, çok depresyonlar. Zümrüt damlık satın alalım. Oo, zümrüt damlık güzel. Daha da diğerlerine para yetmiyor. Kaç lira veriyorlar zümrüt damlık? on iki bin. Evet, baya güzel. Evet, bakalım. Aha, bir aldık. Alalım gidelim şunu. Aldık, hızlıca yukarıya gidelim gene. bir nokta bir M ne paramıza. Şunları satın alalım. Ona da yetmiyor. Şunu satın alabiliyoruz ama. Alalım ha. Huu, zümrüt damlıklar bak, çok korkunç. Huu, çok korkunç. Evet. Şuradan hızlıca gidelim. Para hala düşüyor. Ben de diyorum ne düşüyor böyle on iki bin on iki bin diye. Ama zümrüt damlıktan düşüyor onlar. bir milyon biriktiremediniz değil mi? Biz gelene kadar. Burada yapılmadık bir şey yok mu? Abi bir iner misin? Yapılmadık bir şey yok değil mi burada? Şunu da açalım mı? Bir yeniden doğuşlar gerek. Açtık bitti. Bakalım. Ana. Nereye gittik lan biz? Abi. Burası nereye? Ana.
O nere la? Yeniden doğuş. Bilmem ne. Oğlum hep yeniden doğuş diyor. Abi bir tane canavar çıkartır, çok kötü korkarım ben. Açar mısın kapıyı? Tık tık. Açmıyor. Ne yazıyordu? Çok yakında. He, daha gelmemiş. Biz geri gidelim. Mısır'ın değişikliklerini açtık herhalde. Açmam dediğim yere. Geri gidelim. Bu böyle kelebek böcek. Böcek kelebek, kelebek böcek. Garip. bir milyon kaç lan o? bir milyon doksan bir ha. Alalım gitsin zaten. iki milyon olarak oraya gelecek. iki milyon olmadı mı lan? Ha, iki milyon alıp çıkalım. Evet, hızlıca. iki milyona da alınır yani yarısı. Üçüncü kat satın aldı. Üçüncü kat için yukarıya çıkalım değil mi? Bakalım. Evet, hızlıca. Oo, ben buraları biliyorum. Sıvı mıvı diyor. Değişik herhalde baya. Güzel olacak ama ha. Aa, şimdi bir milyon liralı istemeli şeyleri geldi. Yandık biz. Çok para isteyecek şimdi. Zaten Rabbit'imiz de var. Hediye hazır. Şu hediyelerden aldık paramızı da zaten. Evet. Kaç lira? Hadi. Abi bir para verdi adam akıllı. Verdiği para iki, üç, beş lira. Bizim şu nakdi toplama şeyi bir milyon kat daha iyi veriyor ondan. Vallahi öyle. İki buçuk milyon olmuş. Hop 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 hop. Hop hop hop. Git git. Aldık şunu. Sıra yanlara geçtik. Yanlar bayağı istiyor. bir on aldık. Uy, bayağı istiyor. Vallahi çok para istiyor. Paramız hızlı da dolmuyor abi. Şuna bak ya. Bir, bir milyonlu bir milyonlu dolamadın değil mi? Allah Allah. Yavaş doluyor yani. Ha, bir milyon daha yeni oldu. Alalım şunu şuradan. dört elmas da verdi. Bir buçuk milyon kaç istiyoruz bizden? Şuradan bakalım, iki dakika yukarıya çık. bir milyon otuz bir. Yetmez ki. Şunu da alalım gidelim. sekiz olsun. Heh. Tamam, iki milyon <laughs> oldu lan yanlışlıkla. Allah Allah, yanlışlıkla iki milyon yaptım oğlum. Bunda kaç? Çeyrek milyon istiyor. Çeyrek milyon değil. İki buçuk. Yok lan, kaç deniyor ona? İstiyor ama bayağı. Evet. Şuradan alalım.
Evet, şu nerede bir milyonu alalım gitsin. Şunu da ödeyelim. Ödenir yani dokuz çünkü, evet. Şunu ödedik. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mısır piramitimizi kurduk yarısına. Tabii ki de bir video ile olmayacak, sonunu bitirene kadar yapacağız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten ücretsiz. Görüşmek üzere ve bay bay.